Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager iki bin yirmi birde Türkiye Ligi'nde şampiyon olmuş dört takıma birer milyar euro bütçe verdik ve transfer durumlarını sizlerle birlikte beş sezon boyunca incelemeye çalışacağım. beş sezon boyunca incelemeye geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Ee, hızlı bir şekilde bekletmeden sizleri videomuza geçelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Yeniden videoya hoş geldiniz. bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde şöyle Tü-, Türkiye Süper Ligi'ne gelelim. Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunu, Trabzonspor'un ikinci, Beşiktaş üçüncü, Galatasaray'ın ise ligi beşinci sırada tamamladığını görüntülüyorum. Batshuayi gol kralı, Kuma Babacar ikinci sırada, Ahmet Musa da üçüncü sırada. Mesut Özil on beş asistle asist krallığını alıyor. Gervinho on bir asist ve Recep Niyaz da on bir asistle ligde yer edilen bir oyuncu oluyor. Mert Günok on sekiz kere kalesini gole kapatmış. Altay ve Uğurcan Çakır onlara eşlik eden takım taraftar, e, oyuncular olmuş. Transferlere baktığımızda Fenerbahçe Dominic Calvert-Lewin'e, e, doksan yedi milyon euro ödemiş. Abdülkadir Ömür için Galatasaray kırk milyon euroya yakın otuz beş milyon euro para ödüyor. Zeki Çelik burada on yedi milyon euroya Fenerbahçe'ye gelirken Calum Chambers Arsenal'dan Fener'e geliyor. Edin Visca Everton'a giderken Salih Özcan, Yusuf, e, Erdoğan Beşiktaş'ın yolunu tutuyor. Abdülkerim Bardakçı'ya altı nokta yirmi beş milyon euro gibi astronomik bir para veriliyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar Türk oyuncuların, e, biraz sıkıntılı noktalarını. Burada John Muka, e, geri dönmüş takımına, e, Kim Min-jae enteresan bir transfer olmuş burada. dört nokta dokuz milyon euro gibi cüzi bir bek-, miktara satmışlar onu takımlarından. E, Fenerbahçe'den beklenmedik bir hareket. Takımların bakalım Avrupa Kupalarında neler yaptığını bir görelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu arada bu videoyu dördüncü yemine çekiyorum. Ondan dolayı yani sizi de kandırmak istemiyorum. Dördüncüye falan çekiyorum ve, e, artık aynı yeri dördüncüye anlatmaktan midem bulanıyor ama, e, sizler için devam ediyorum. Fenerbahçe'ye baktığımızda Avrupa Kupası'nda F grubunda kendileri grubu ikinci sırada tamamlıyorlar ve birinci eleme turuna kalmaya hak kazanıyorlar. Birinci eleme turunda onların rakibi West Ham oluyor. West Ham'a üç ikilik skorla mağlup olurken Galatasaray'da Zenit Saint Petersburg'a bir birlik skorla berabere, Galatasaray'da son maçta üç ikilik toplam skorla mağlup olup kupanın dışında kalıyor maalesef ki Galatasaray ve Fenerbahçe defterini böylece bakmış olduk. Trabzonspor'a baktığımızda fikstür olarak Trabzonspor Avrupa Kupası ikinci ön eleme turunda e, Sumgayıt'ı geçiyorlar. Ardından Molde ve Basel'e elenip kupanın dışında kalıyor maalesef ki Trabzonspor. Beşiktaş'a bakacağız. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi G grubunda Milan, Chelsea, Atletico Madrid grubundan bir puan toplayabiliyor sadece. beş gol atmayı başarıyorlar. Bu dönemde on iki kere de kalelerinde gol görüyorlar. Gerçekten çok zorlu bir grup ve bu gruptan bu seviyede bir puan almaları, e, bu gol atmaları daha doğrusu önemli bir nokta Beşiktaş adına. Şöyle bir transferlere bakmıştık zaten sizlerle ilk sezonda. Türkiye milli takımının durumuna da bakalım. otuzuncu sırada milli takım ve enteresan bir şekilde aşağıya gitmeye devam ediliyor. Şenol Güneş hala takımın başında gözüküyor. Güncelleme Şenol Güneş'in takımı bırakmasından önce yapılmış belli ki. Evet dostlar, birinci sezonun durumu böyleydi. Hemen beşinci sezonun sonuna geleceğim ve genel olarak bir hatlarıyla bakacağız nasıl bir hareket olmuş. bir milyar euroluk ciddi bütçeler var takımlarda ama bu bütçeleri doğru orantılı kullanamıyor maalesef takımlarımız. Ee, bu arada şu yüz yamasını bir yapayım ya ben. Yüz yamasını bir şekilde atayım ve yapmaya başlayayım çünkü canım sıkılmaya başladı yüzleri göremeyince. dört yüz elli beş milyon euro banka bakiyesi, dört yüz seksen dokuz milyon euro e, transfer bütçesi ve altmış sekiz milyon euroluk maaş bütçesi var Beşiktaş'ın ama buna rağmen beklentinin altında transferler oluyor. Bunların sebebi tamamen yabancı sınırlaması dostlar. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Hemen beşinci sezonun sonuna gidelim. Durumlar dört sezonda ne olmuş bunu görelim. Evet dostlar, beş sezon geride kaldığında Türkiye milli takımı dünya sıralamasında otuz dokuzuncu sırada. Zeki Çelik Beşiktaş'ta, Hakan Çalhanoğlu Galatasaray, Mert Müldür Leicester City, Orkun Kökçü Trabzon ve Ali Akman Fenerbahçe'de. Şöyle Ali Akman'a bir bakayım istedim. Ali Akman da beklentilerin altında kalan bir wonderkid performansı. Türkiye Süper Ligi'ne geldiğimizde şöyle Fenerbahçe'nin zaten çok rahat şampiyonluklarını görüyoruz. İkinci sezonda Fenerbahçe şampiyon, Beşiktaş ikinci, Galatasaray üçüncü, Trabzon dördüncü. Ardından Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray. Fenerbahçe hep üstte, alttakiler değişiyor Fenerbahçe'de. Ve son sezonda doksan dokuz puan, son haftalara kadar süren mücadeleyi yedi puan sekiz puan önde Fenerbahçe lider olarak tamamlamış. Şöyle transfer geçmişlerine bir sizlerle birlikte bakalım istiyorum. İlk sezondan sonra ikinci sezonda ne olmuş? Hakan Çalhanoğlu gelmiş, Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak, Mert Müldür, Gökdeniz Bayraktar, Uğurcan Çakır, Enes Ünal, Cemali Serter diye devam ediyor. Burada Uğurcan Çakır'ın Borussia Dortmund'a gittiği görüntüleniyor. O da enteresan bir durum olmuş arkadaşlar takım adına tabii ki. Onunla birlikte tabii bakacağız. Maximilian Meyer burada kendisi Genk takımına satılmış. Serkan Asan Beşiktaş'a geliyor. Yabancı sınırında bakın arkadaşlar nasıl paralar veriliyor. Serkan Asan'ın potansiyel yeteneği nedir yani? Serkan Asan yüz on iki yetenek puanında arkadaşlar on milyon euro eder mi? Etmez. Ama yabancı sınırı maalesef ki bizleri bitirdi. Geri gelelim hemen şöyle bir transferlere. Transferlerden hemen ikinci sezondan üçüncü sezona geçelim. Burada kırk üç milyon euroya Galatasaray İlkay Gündoğan oluyor. yüz elli yaşında İlkay Gündoğan arkadaşlar. kırk üç buçuk milyon euro. Mehdi Taremi Beşiktaş güzel transfer. Mehdi Taremi otuz iki yaşında. Mert Çetin işte güzel transfer bu. Verona Trabzonspor otuz dört milyon euro. Marka Galatasaray'dan Manchester City'ye gitmiş. Burada bir İlkay Gündoğan takası olmuş. Orkun Kökçü Feyenoord'dan Beşiktaş'a. Ozan Kabak Galatasaray'a gelmiş. Yuvasına dönmüş. Zeki Çelik Borussia Dortmund'a gidiyor bir dönem. Şu anda kendisi Beşiktaş'taydı yanlış hatırlamıyorsam. Gökdeniz Bayraktar Galatasaray, Alper Yılmaz Trabzonspor. Melih Altıkulaç inanılmaz bir transfer arkadaşlar. Bakın şu.
on sekiz milyon euro. Melih Altınkulaç kim? Yani küçümsemiyorum ama yüz on dört yetenek puanında bir oyuncuya on milyon euro arkadaşlar. İnanılmaz bir yabancı sınırının getireceği nokta görüyorsunuz. Bakın. Hani ee, milli oyuncular Avrupa'ya transfer oldu ya, yabancı sınırı yokken transfer oldular. Yabancı sınırı varken transfer olanlar soru işareti. Hemen geçelim dördüncü sezona. dördüncü sezonda Miranchuk burada kırk beş milyon euro. Lucas Digne e, otuz üç milyon. Mert Müldür yine Leicester'a gidiyor. Yusuf Yazıcı Beşiktaş. Eslem Öztürk. Arkadaşlar Eslem Öztürk'e de yirmi beş milyon euro vermezsin ya. Eslem Öztürk nasıl bu kadar gelişmiş? Eslem Öztürk bu kadar nasıl gelişmiş arkadaşlar? Bu yaban bu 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 şeyde bir sıkıntı var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu yamada bir sıkıntı var. Onun bilgisini sizle paylaşayım. Yani bu paralar etmez. Ya bu yetenek puanı yüz otuz yetenek puanı Eslem Öztürk'e biraz fazla, İstanbulsporlu herhalde yapan yamayı. Onun dışında bakıyorum Cemali Serter. Cemali Serter ne olmuş abi bunda, bu adamlar? Tamam Cemali'de var yani potansiyel de. Enteresan işler. Bakıyorum burada Umut Bozok Antalya'ya gelmiş. Turan Çalhanoğlu Fortuna Düsseldorf'tan kendisi. Bu arada Çalhanoğlu şeyin kardeşi, Hakan Çalhanoğlu'nun kardeşi arkadaşlar. Akraba diyor bakın. Neyse geri gelelim. Burada da bir şey yok. Son sezona gelelim. Son sezonda Orkun Kökçü Trabzon'a yetmiş milyon, Zeki Çelik Borussia Dortmund'dan Beşiktaş'a yetmiş milyon, Batuhan Kör altmış milyon arkadaşlar. Bu nasıl paralar? İnanamıyorum şu an. Batuhan Kör yüz kırk sekiz yetenek puanı altmış milyon euro. Kendisi sekiz yetmiş beşe Bursaspor'dan gidiyor. Bursaspor'dan sonra Trabzon'da oynuyor. üç sezon orada altmış milyon euro arkadaşlar. Yazıktır. Ömer Faruk Beyaz Stuttgart'tan Beşiktaş'a. Yani bu paralarla dünyayı satın alıyor. yüz otuz altı yetenek puanı Ömer Faruk Beyaz'da bu arada. Ee, onun dışında bakıyorum Çağlar Wolverhampton'a gitmiş. Doğru karar. Ali Akman Eintracht Frankfurt'tan yirmi altı buçuk milyon euro, kırk milyon opsiyonlu. Tagliafico Barcelona'dan geliyor Fener'e otuz buçuk milyon euro. Kaan Ayhan anana yani yani. Trabzon'a kırk milyon euro. Mert Çetin Beşiktaş'a kırk dört milyon euro. Aşağılara iniyorum on milyon. Alex Telles. Alex Telles ya. Abi yazıktır ya. Alex Telles otuz iki yaşında on milyon euro ediyor. Buraya çıkıyorsun bakıyorsun. yirmi dört yaşındaymış gerçi. Iwobi. Bakın Iwobi. Iwobi. Bakın Iwobi. Arkadaşlar geliyoruz. Oyuncu özellik detayı. Özür dilerim. Geri bastım. Çok pardon. Evet böyle beş sezonda böyle transferler olmuş takımlarda. Demek ki güzel şeyler de olabiliyor. Fikstür olarak baktığımızda Fenerbahçe'nin ilk sezondan sonraki fikstürlerine bakacağız. üçüncü sezonda Şampiyonlar Ligi G grubundaymış Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi G grubundan çıkmayı başaramamışlar. Bir sonraki sezon yirmi üç yirmi dört sezonu Şampiyonlar Ligi D grubunda olan Fenerbahçe üçüncü sırada tamamlamış grubu ve Ee, Avrupa Kupası'na gitmiş. Burada birinci eleme turunda Kulüp Brugge ilk maçta bir sıfır yenseler de Arda Güler bu arada burada.
Arda Güler'in profili inanılmaz yakıyor. yüz elli beş yetenek puanı Arda Güler. Onunla birlikte aşağı iniyorum. Burada Kulüp Brugge ilk maçta golü atsalar da falan filan ikinci maçta Kulüp Brugge, Cedric Bakambu, Martin Merquelanz ile birlikte e, Fenerbahçe'yi tokatlıyor. Türkiye Kupası finalinde de Galatasaray'ı mağlup edip kupayı alıyor Fenerbahçe. yirmi dört yirmi beş, yirmi dört yirmi beş. Burada Şampiyonlar Ligi e, playofflarında Fenerbahçe e, Avrupa Kupası'na gidiyor. Avrupa Kupası E grubunu ikinci sırada tamamlıyorlar ve üst tura çıkıyorlar. Üst turda Fenerbahçe'nin rakibi Bayer Leverkusen oluyor. Onları eliyorlar. Ardından ikinci eleme turu Borussia Mönchengladbach geliyor. Mönchengladbach'a maalesef uzatmalar sonucunda eleniyorlar ve elimizi ayağımızı titretiyorlar. Geri geldik. Beşiktaş. Fikstür. Beşiktaş'ın başında kim var? Sergen mi? Sergen hocam. Saygılar Sergen hocam. Şimdi şöyle gelelim Beşiktaş'ın üç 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 ikinci sezon. Avrupa Kupası E grubundalar. E grubundan çıkmayı başarıyorlar. Burada Salzburg ilk turda eliyorlar. Atalanta geliyor. Muriel atıyor ve eleniyorlar. Ardındaki sezon bakıyorum. İkinci Avrupa ikinci Kupası Konfederasyon Kupası'ndalar. Astana, evet, çeyrek final Cagliari, ardından Sevilla derken finale geliyorlar. Finalde P S V Eindhoven, P S V Eindhoven, evet P S V Eindhoven onlara eliyor ve kupanın dışında bırakan taraf oluyor. Ardından Beşiktaş sezonun son sezonun, sezonun nasıl bir konuşma bu? beşinci sezonda Avrupa Kupası, ikinci Kupası, Konfederasyon Kupası'nda gruplardalar. Gruplardan çıkıyorlar. Kendileri yine finale gelemiyorlar. Çeyrek finalde bu sefer Aston Villa onları eleyen taraf oluyor. Yani Beşiktaş finale en çok yaklaşan takımımız olarak gözümüze çarpan takım. Geri gelelim hemen. Şöyle Beşiktaş'tan sonra Trabzonspor var. Trabzonspor'un durumlarına bakacağız. Trabzonspor şöyle üçüncü sezonda ne yapmış? Avrupa Konfederasyon Kupası, Estoril, işte Saint Pölten, efendime söyleyeyim Tottenham gruba bak. Bu gruptan çıkamıyor Trabzonspor. üçüncü sezon bakıyoruz. üçüncü sezon Avrupa ikinci Kupası E grubundan çıkıyorlar. Eleme birinci elemede Ludogorets geliyor. Ludogorets Razgrad. Ee, kendileri Bulgaristan takımı, onları eliyorlar. Batuhan Kör atıyor ilk maçta golü ve Cornelius'un attığı golle deplasman golüyle eliyorlar ama deplasman golü diye bir şey yok. Bu oyunda bu hata olarak kalmış. Ardından Lille geliyor. Lille'de ilk maçta iki iki berabere, ardından iki iki penaltılara giden maçta eleniyorlar. Sonraki sezon, son sezon Avrupa Kupası H grubundalar. H grubundalar. H grubundalar. H grubundan çıkıyorlar ve birinci eleme turunda Monaco geliyor. İlk maçta iki bir mağlup, ikinci maçta bir sıfır mağlup oluyorlar. Kevin Volland'ın attığı golle kupanın dışında kalıyor. bir milyar euro nerede? Paralar nerede? Fikstür. Gidiyoruz. Galatasaray üçüncü sezon Avrupa B Ne oluyor aga? Ne oluyor aga? Böyle şeyler yapmayın bana. Avrupa Kupası B grubunda Celta Vigo, Roma, Braga ya da Braga grubunda gruptan çıkıyor mu Galatasaray? Çıkıyor. Ardından çıkıyor da üçüncü çıkıyor ki alt lige gidiyor. Burada Genk'le, Genk'le eşleşiyorlar. Genk'le eşleşiyorlar ama ilk maçta iki bir mağlup olup kupanın dışında kalıyorlar. Burada da Trabzonspor'u Türkiye Kupası'nda mağlup edip kupayı alıyor Galatasaray. yirmi üç yirmi dört Galatasaray Avrupa Kupası D grubunda Salzburg Kulüp Brugge Red Star yani Kızıl Yıldız grubunda. Gruptan çıkıyor mu Galatasaray? Çıkamıyor, yine Astana'nın olduğu Konfederasyon Kupası'na gidiyor. Burada da kendileri penaltılar sonucunda Astana'ya eleniyorlar. Yazık. Son sezon Avrupa Konfederasyon Kupası B grubu Galatasaray için. H J K, C S K A, Sofya, Fehervar takımlarıyla aynı grupta. Gruptan çıkıyorlar. İkinci eleme turu, birinci ayak Vitesse ile eşleşiyorlar. Vitesse'yi eliyorlar. Vitesse'yi eledikten sonra çeyrek finalde Olympiakos var. Olympiakos'u da eliyorlar. Ta ki yarı finalde Lazio gelene kadar. Lazio'ya iki maçta da toplamda dört birlik skorla hadi eyvallah deyip kupanın dışında kalıyor. Türkiye Ligi burada sekizinci sıraya kadar yükselmiş. Bu da güzel bir e, durum bizler adına. Aslında daha da yukarılara çıkmasını bekliyorduk. Şöyle bir mali durumlarına bakalım takımların, neler var neler yok. Birer milyar euro nerede? Bakın para bok gibi arkadaşlar ama transfer desen yok. Vitor Pereira, Luis Gustavo, İrfan Can Kahveci, Dominic Calvert-Lewin diye devam eden bir yapı var. Burada Sergen Hoca devam ediyor. Galatasaray'da Pavel Vrba, Vrba, Vrba takımın başında. Fatih Terim ne zaman kovulmuş? Kendisi istifa etmiş ve Fatih Terim Galatasaray'ın futbol direktörü olarak yoluna devam ediyor. Geri geliyoruz ve Trabzonspor'a bakıyoruz. Trabzonspor'da da Abdullah Hunter Avcı takımın başında. Yusuf Yazıcı da geri dönmüş Trabzon'a, yirmi sekiz yaşında, on bir gol dört asistle son sezonda şov yapmış Beşiktaş'tan sonra. Evet dostlar, Türkiye Ligi'nde şampiyon olmuş dört büyük kulübe birer milyar euro transfer bütçesi verdik ve beş sezon boyunca gözlemlemeye çalıştık. Hiçbir halt olmadı hiçbirinden. Başarısızlık üstüne başarısızlık, transfer zaafları üstüne transfer zaafları. Belki yabancı kuralını kaldırıp yapsaydık daha da başarılı olurdu ama ben burada yabancı kuralının ne kadar çirkin bir şey olduğunu sizlere göstermeye çalıştım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.